Bugün yirmi Eylül iki bin yirmi ikide Balkan Naci sevgili eşimin doğum gününü kutluyoruz ama çok farklı bir kutlama bizler için. Maalesef ilk kez onsuz olarak, kendisi olmadan doğum gününü kutluyoruz. Bu doğum gününü kutlamamızda vesile olan Ekavart Gallery'ye şükranlarımı sunuyorum. Bu sergide onun değişik dönemlerinden kişiliğini yansıtan bir takım eserleri koymayı düşündük. Tabii bu büyük bir sorumluluk. Onun olmadığı bir ortamda onun eserlerini seçmek ve bir sergi hazırlamak bizim için gerçekten hem önem taşıyordu hem büyük bir sorumluluktu. Hem çok iyi bir ressam, hem çok iyi bir şair, hem de çok iyi bir öğretici, eğitici oldu bu süreç içinde. Yaptıklarında taviz vermemek için e, ve piyasanın onu zedelemesine engel olmak için daima e, şöyle düşünürdü gençliğimizde. Bir kariyer yapayım, bu kariyer benim hayatımı sürdürmek için e, yeterli olsun, onun üzerine sanatımı yapayım ve hiçbir zaman e, o sanatımı satmak zorunda kalmadan yaşayayım istedi ve nitekim öyle oldu. Daima hep yeniyi, en yeniyi e, hedefledi. Zaten Balkan Naci'nin bugün için bu kadar sevgiyle anılmasının nedeni de e, işte bu genç kalışıydı. E, ve Türkiye'de çağdaş sanata çok öncülük etmiş bir insandır. Bunu bütün yapıtlarında geriye doğru baktığımızda izlemek mümkündür.
Öğrencileri olsun, onu çok seven hayranları olsun, onu unutmayacaklar ve daima e, izlerini sürecekler diye düşünüyorum. E, tekrar onu sevgiyle anıyorum.
Balkan Naci İslimyeli'yi bugün yirmi Eylül doğum gününde anmış oluyoruz bu sergiyle. Sergimizin adı hocanın son dönemlerinde yazmış olduğu bir şiirin adıyla eşleşiyor, Geçerken. O şiirde de Balkan Naci İslimyeli aslında bu dünyada yaşadığı yılları, sanatını, çevresini ve amacını anlatıyor. Yani biraz da kendi sanatçı serüvenini, yolculuğunu anlattığı, insani yolculuğunu anlattığı bir şiir. Biz de bu şiirden yola çıkarak yakın tarihte kaybettiğimiz, Nisan ayında kaybettiğimiz değerli hocamızı, sanatçımızı Balkan Naci'yi Ekavart'taki bu sergiyle anıyoruz. Sergiyi şöyle kurguladık. Balkan Naci'nin dönemlerindeki dönemler çok önemlidir. Balkan Naci her sergide farklı projeler, farklı çalışmalar üreten aslında multidisipliner bir sanatçı ve çok bu yön, çok yönlülüğüyle bilinir ve takdir edilir. Ki çağdaş sanatında en önemli Türkiye'deki isimlerinden biridir. Biz de dönemlerinden bazı işlerini, bazı bölümleri, bazı kesitleri alarak Balkan Naci'yi bu sergiyle anmak istedik. Tophane-i Amire'deki Hatırla sergisinden geriye dönüp baktığımızda e, Hava, Su, Ateş, Toprak, e, Suç, Söz, e, Matah, Dejavu gibi Türk sanatında aslında çok önemli etkinliklere, sergilere imza atmış bir isim. Balkan Naci aklı ve vicdanıyla aslında düşünen bir sanatçıydı. Vicdan onun için çok önemliydi. İşte çok uzak bir coğrafyada yaşanan bir acı Balkan Naci'nin bir işinde karşılık bulabilirdi ki burada örnekleri var. Kara Afrika, Kara Yazı gibi. Aynı zamanda kendi çevresinde yaşamış olduğu kedisinin ölümü bile Balkan Naci için e, trajik bir olaydı ve onun için şiiri yazması, resim yapması da çok kaçınılmazdı. E, her şeyden etkilenebilen e, duygusal bir sanatçıydı ve çalışmalarında bu karşılık bulabiliyordu. E, bu serginin bir özelliği de e, ünlü keman virtüözü Cihat Aşkın'ın e, Balkan Naci İslimyeli için bestelemiş olduğu e, keman eserlerini burada bir Ekim'de Balkan Naci dostlarını anlatıyor başlığı altında düzenleyeceğimiz bir panelle birlikte onu da izleyicilere sunacağız. Böyle de bir anlamı olacak. Biz de hocayı burada anmış olacağız. Dostlarıyla birlikte onun anılarını, eğitimciliğini, sanatçı yönünü bunları aktarmış olacağız izleyicilere. Balkan Naci İslimyeli'yi anma sergisi olarak düzenlediğimiz Geçerken başlıklı bu sergi sekiz Ekim'e kadar Ekavart Gallery'de izlenebilir. Herkesi Balkan Naci'nin bu özel dünyasını görmeye davet ediyorum.